Ayaklarını
Round başlasın bakalım.
Kolay mı?
Aha yakaladı beni. Bir daha yakaladı. Kayıtlayamıyorum Onur. Çok stun atıyorlar.
Stunlıyorlar çünkü.
Hmm, çok stun atıyorlar. Kayıtlayamadım. Keşke direkt ayakkabı çekseydim.
Nasıl tuttu lan o beni?
Ananı. Tak! Attım slow ona. Bastım hayaleti, vurmasın bir daha. Flash attı.
E, atar atar. Yapacak bir şey yok. İlk levellerimiz güçlü. Ben şuraya gidiyorum.
Yedim lan. Neyse sıkıntı yok. Aldık canı. O, onu da yedik. Ben öldüm. Garen tekledi beni, kaçamadım.
Aa, bu ne amına koyayım.
Kalkıyoruz ama hiçbir şey yaramayacak gibi geldi bana. Eyvah. Hemen kaldır. Tak!
Onu kes de gol alalım. Aynen. <clears throat>
Düz vura vura kesti beni.
Bizden uzak dur.
Oğlum adam ultiliyor beni. Ben de ultiledim. Tamam, kesersin sen onu, çok rahat kesersin. Kafasına kafasına vurdun, bravo. Seyret.
Hızlı keselim.
Pingim var lan benim. Beni kaldırırsan alırız. Do- doğdu da hocam. Bak o onu kaldırıyor, sen de beni kaldır hemen.
Yat aşağı.
<laughs>
Yat aşağı. <laughs> Ben aramadım, o aradı beni sabah. Şey, benim vardiyam eksik dedi. Tamam abi dedim. Benim vardiyama benim vardiyama geleceksin dedi. Atayım abi. Atacak. Bana tek atacak. Şu mu? Şu gerçeği. Bak, bağlantılı olan gerçek.
Ne yapıyor bu? Amına koyayım.
Lan!
Gel buraya. Hayırdır?
Şako tank, A P tank çıkıyor. Bak ikidir şeyimi bozuyor ya. Attım, kestim onu.
Salak ölecek orada biri.
O değil gerçeği.
Hiç sıkıntı yok.
Kaldırmasına izin verme. Tamam.
<laughs> Görmüyor musun nasıl vuruyor çar? Q Q Q Q Q yapıyor amına koyayım.
Ne oluyor?
<clears throat> Uzak dur abi bunlardan.
Geceden dördü.
Bunlardan uzak dur.
Oralar nere? Ne? Kim, kim var karşıda? Tamam, Eko, tamam.
Ekko'ya amına.
Al bakalım sen. Ay, gol attım.
Hiç sıkıntı yok.
Tamam, ben kestim bunu. Ben kestim bunu. Tamam.
Adam ulti basamadı. <laughs>
Kim var? Morgana ile Aatrox mu?
Evet.
Buradan çalışıyorum. Buradan çalışıyorum. Buradan hala çalışıyorum.
Ulti atmasın diye bana.
Tamam, ben kestim onu.
Bok.
Lan Q'yu boşa geldik. Tak! <laughs> Gördün mü?
<laughs> Çüş.
<laughs> İki tane düz vuruşum vardı. Üçüncüyü vursaydım ölmüştü.
Daha iki tane tam yerim boş. Temiz. Sen uzakta dur biraz. Ben tanklarım bir şeyler.
Ben arkanda duracağım senin. Ulti yedim. Ben de ulan, ben de o, ben de o öldü.
<laughs>
<laughs> Ultiyi bir koydum iki K yedi ama. <laughs>
Nasıl nasıl? Tutmamız lazım biraz.
Vururuz. Vurayım mı?
Vur vur.
Tak! Gördün mü? <laughs>
Oha tek yedim lan. Tek yedim ben bundan.
Oğlum hasar yemiyor lan Nautilus.
Yalnız. Oha.
Of! Tek yedim. Bir eleniyoruz mu direkt?
Hayır eğlenmedik de bunlar çok güçlü ya.
Şey, Nautilus benden bir gram hasar yemiyor. Önce seti keseceğiz. Sete ben direkt şey atacağım. üç düz vuruş W Q çekeceğim. Hemen kaçacağız ondan sonra. Ayakkabıyı satıp item alayım ben ya. Şöyle yapalım. Seyret. Tak! Tak! Ulti attı.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yarram kafası. Yarram kafası.
Bam! He?
Oo, yarram.
Ne oldu?
Ne oldu yarram?
He?
Ne oldu?
<laughs>
<laughs>
Nasıl nasıl vurdum gördün mü? <laughs>
Fena. Ne oldu yarram?
Ne oldu yaram?